Evet, biz şimdi otelden çıktık. Ee, buraya en yakın yer olan Ürgüp'e geçiyoruz. Dedim hemen kaydı başlatayım. Burada çok güzel görülecek yerler var. Dedik buraları size gösterelim.
Evet bak mesela. Manzara muhteşem yani sağımız solumuz. Bizim otelimizden görünen manzaranın aşağı tarafında da buralar görünüyor. Biz hep tepelerini falan gördüğümüz için bu zamana kadar içine şimdi girdiğimizde çok farklı geldi bize. Hep böyle uzaktan görüyorduk. Burası şu anda çok farklı bir yapısı var. Şaşırtıcı ya, gerçekten çok şaşırtıcı.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Ürgüp'e giriş tabelasını gördükten beş yüz metre sonra böyle bir te- seyir terası gibi bir yer bulduk biz. Hemen e, solda kalıyor yol üstünde. Arabamızı arkaya park ettik. Hemen burayı görmek istedik.
İlginç olan şeylerden bir tanesi de şu tepedeki şapka tarzı olan yapıların nasıl düşmüyor oluşu. Yani bu kadar aşınmaya rağmen.
Normal bir taşın aşınması gibi değil, muazzam bir şekilde aşınmışlar. Çok güzel duruyor.
Evet. Bak mesela karşı tarafı görüyor musun? Büyük kayayı.
Evet.
Bak onda da mesela sadece bak tepelerinde kalmış. Görünce o müzik aklına geliyor insan.
<laughs>
Seyran Ağa. <laughs>
Şimdi Asmalı Konak'a geldik. Gezelim bakalım.
Burası şey, Seymen abi geliyor, Seymen abi geliyor. <laughs> Seymen Ağa'yı seven İpek Tuzcuoğlu'ydu ya o. Tamam mı? O böyle hain planlarını falan burada yapıyor.
Bu mutfak nereye şahit oldu demek ki.
Tabii. Seymen abi geliyor, Seymen abi geliyor.
<laughs>
Hanım ağam, hanım. <laughs> He bak mutfağın şeyi olduğu için.
Mutfağın sahibi.
Ha bak o da şey.
Mekanın sahibi.
Şey.
Müziği varsa açsana.
Tabii canım. Açmam mı? <laughs> Öyle. Çok iyi değil mi? Şurası çok iyi ya. Seymen abi geliyor, Seymen abi geliyor.
Koş koş. <laughs>
Burada A konseyi. <laughs> Şey var. Çok ilginç bir yapı değil mi ya gerçekten?
Evet.
Hani
Yerler falan hani taş yani.
evet. Bayağı efsane bir şey yani. Seymen Ağa Bahar'ı konağa getiriyor falan. Bahar değil mi ya? Öyle bir şey olması lazım. Vay be.
<laughs>
Gel dışarıya çıkalım.
Dur. Burası da yine farklı bir odası.
Ne zaman böyle güneşe çıksak yanıyoruz ve böyle mağara oyularak yapılmış olan yapının altına girdiğimizde hiçbir sıcaklık yok.
Serinliyoruz.
Serinlik geliyor direktman.
Evet.
Önü açık olsa bile burası gerçekten, hatta ilerlere gittikçe daha da serinlik artıyor.
Direkt sıcağı kesiyor bence.
Kilitli. Nerede ya Seymenciğimle Bahar'ın odası? Gidelim bakalım.
Şuradan şöyle bağırdı. Kahvesi geliyor.
Bir parodi alalım.
Parodi mi? Ama isimlerini şu an unuttum.
<laughs>
Bahar. <laughs> Senin diziyle ilgili herhangi bir bilgin var mı? İzlemiş miydin? Biliyor muydun yani?
Az buçuk diyeyim ben.
Ya daha sonralardan. Hani o belki yayınlarda dönemde
Yani tabii ki ismini duyuyoruz. O şey hakim hikaye ama çok şey olmamıştı.
izlememiştin yani benim.
Burası mesela Ürgüp'te yer alıyor. Ürgüp'ün biraz tarihçesinden böyle bahsedelim. Tarih İpek Yolu'nun üzerinde olması hem de İstanbul'u Kudüs'e bağlayan e, bu medeniyetlerin ortasında kaldığı için Ürgüp diğer çevre iller, şey, ilçelerden daha önemli aslında. Bir de Nevşehir'in en kalabalık ilçesi.
Evet.
Burada daha çok böyle şey tarihi yapılar var. Ee, eğer zamanınız olursa kilise gezelim istiyoruz. altmış milyon yıl önce Erciyes Dağı, Güllü Dağı, Hasan Dağı aktif volkanken püskürttükleri volkanlarla oluşmuş aslında buranın temel yapısı.
Evet.
Evet, şimdi Ürgüp'ü gezdik. Biz buraya geldiğimizde siz görüntülerde görmüşsünüzdür. Bura, Ürgüp'te peri bacası çok yok.
Burada dediğin gibi peri bacası yokmuş.
Burada taş ev konakları var. Asmalı Konağa girdik. Hani
Böyle te şeye telife girmez herhalde.
hani
Şey bu Ferdi Tayfur'a bağladı. Öyle olmadı.
aynen sen fazla name yapıyorsun.
<laughs>
Evet, şimdi Avanos'ta Belha Kilisesi'ne geldik. İçine yavaşça girelim. Bakalım.
Çok iyi değil mi?
Evet, içerisinin soğukluğu hemen şey fark ediliyor. Ve şey.
Kilise mükemmelmiş.
Dördüncü yüzyılda.
Dur.
Dördüncü yüzyılda yapılan ilk kilise efendim.
İlk kilise.
İlk kilise.
Bu manastırın kurulu olduğu yerde kabile reisinin güzel kızı Belha varmış. Ayazma suyunda yıkandığı esnada Ziyaret Dağı'nın reisi olduğunu söyleyen kişi aşkını ilan etmiş Belha'ya. Belha ilk başlarda kaçmak istemiş. Zaman geçtikçe birbirini sevmişler. Belha ile evlenmek isteyenlerin sayısı artınca kabile reisi yarışma düzenlemiş. Belha ile evlenmek isteyenler bu işte yarışmaya katılıyor tabii. Bir de e, ziyaretçi reisi, ziyaretçi dağının reisinin yanında bir de Alili Bey çıkmış Belha'yı istemek için.
İki tane yiğit kapışıyor yani.
Aynen kapışıyorlar. Ziyaret dağının reisine ok yöneldiğini gören Belha yarışma esnasında onu kurtarmak istemiş. Ee, sarayın balkonundan kendini atmış. Tabii bu arada gelen ok ikisini de öldürmüş.
Şöyle bir şey. Demek ki tam altındaydı. O da atlıyor.
Aynen.
Evet.
Ok ikisine de denk geliyor.
Sonrasında
İkisi de ölüyor. Tabii bu Belha'nın babası ikisini de yan yana bu saray şeyin bahçesine gönderiyor. Yani sevenleri ayırmıyor, evet.
buraya geliyor.
Böyle bir hikayesi var. Ben çok hoşuma gitti. Size de anlatmak istedim.
Hadi o zaman devam edelim. Yani burası büyük ihtimalle kilise odalarından bir tanesiydi.
Aynen.
Şu anda sol tarafımızda kilise bölümüydü.
Evet.
Acaba bilmiyorum.
Şu an açık olan bazı bölümleri var.
Onlar koklar, koklar.
Şöyle gidelim.
Biliyor bunları. Onu aracı koyacaksın. Araç mis gibi herhalde.
Tamamıyla oyma ile yapılmış.
Birçok hastalıklara şifa kaynağıdır.
Birçok hastalıklara şifa kaynağıdır. Selçuklular döneminde ise oda akıl hastanesi olarak kullanılmış ve hala insanların bağlandığı yerleri görmek mümkündür. Kapı ağzında duvarlarda bakıldığında parlayan mineralleri görmek mümkündür.
Bakıldığında parlayan mineralleri görmek.
Yine bu odanın on iki metre aşağısında görünmüyor. Bir su kaynağı vardı. O da oksijen ihtiyacını aşağıdaki odanın yukarı sızan mineralleri ve temiz bir oksijen ile sağlar. Yani minerallerden oksijen sağlanıyormuş aslında burada.
Evet, şey okumuştum hani buraya gelmeden bir ön bilgi alayım diye. Şifahane diye bir oda var. Hani bir bölme.
Evet.
Orası on iki dereceymiş sıcaklığı ve on on beş dakika kalındığında migrenle baş ağrısına iyi geldiği söyleniyormuş.
Evet, bakalım.
Burada zaten yazıyor, girelim mi?
Işık yok. <laughs>
<laughs> Ben biraz korkuyorum.
Sesler geliyor ama.
Aynen. Bak burada bir bölme var.
Dön bakalım.
Burası.
Burası herhalde geldiğimiz yerin aynen.
Aynen geldiğimiz yere çıkıyor burası.
Aynen. Burası geldiğimiz yere çıkıyor. Devam edelim o zaman.
Bak e, girişte hani okuduk ya asılan yerler.
Evet.
Şöyle bak.
İnsanların bağlandığı yerleri görebiliyoruz.
Baksana.
Görebilirsiniz demiş.
Bak geçiyor.
Evet.
Buz gibi.
Tavanın her yeri oyularak yapılmış bir yer.
Bak yerlerde de var.
Buranın on iki metre altında da su kaynağı varmış. Ve bu su kaynağından gelen minerallerle de buranın oksijeni sağlanıyormuş. Aslında tamamen kapalı bir alan.
Evet ama bunalmıyorsun.
Yani farkındaysan taban nemli bir de.
Nefes alış. Evet.
Burada nem var.
İşte fark etmişler. Bunun mesela böyle bir yer yapma ihtiyacı duymuşlar.
Sonra da akıl hastaları için kullanılmış burası ve bağlandığı yerlerde gördüğünüz gibi arkadaşlar şu bölümler. Şöyle göstereyim size.
Odanın dinlendirici özelliği olduğunu söylüyorlar. Artık ne kadar doğru bilemiyoruz.
Evet.
Ama
Bak burada da herhalde büyük ihtimalle buraları da yapmışlar. Bağlama yerleri.
baksana hep böyle şey şey.
Evet. Ve bak mineral taşların üzerindeki mineral parlamalarını falan görebilirsiniz yazıyordu.
Hani küçüklü şeyli. Bak taşlar parlıyor. Evet.
Bak gerçekten hep mineral parlaması var. Size tüneli göstereyim. Şöyle tünelin arkadaşlar boyu, hani ayağa kalkamıyorum. Buralarda oyuklar falan var.
Sence nasıldı?
Güzeldi. İçerisi o oda gerçekten çok serin. Döşek atsam böyle orada beklersin, yatarsın. Ama beni biraz şey ürküttü. Akıl hastalarının bağlandığı bir yer olduğu için hani böyle biraz ee, evet sakinleştirmek için yapılmış, tedavi etmek için yapılmış.
Aslında onları sakinleştirmek amaçlı kullanılmış.
Amasya Kalesi'nde bile yani kaç bin yıllık bir taş dokunduğum zaman o hissiyat falan oluyor.
Evet, sen çok içleniyorsun.
Evet, öyle bir şey düşününce o biraz böyle üzdü. Oradaki insanları düşünmeye çalıştım. O biraz şey yaptı.
Ama bizim için güzel bir duraktı.
Evet, burayı iyi ki gelip görmüşüz. Sizlere de göstermişiz.